Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar, dün, dün arkadaşlar birisi geldi. Arkadaşlar birazdan buraya doğru çağıracağız. Burada, burada arkadaşlar kendinizi konuşacak sizler için. Sizler arkadaşlar bir de sizler bir de bekle. Sizler arkadaşlar bir de çok özlediniz arkadaş. Onun için arkadaşlar bu videoyu arkadaşlar komple izleyelim. Kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Buna beraber şimdi bizler de sokaklara şarkı söyleyeceğiz. Şimdiden o kişiyi çağıracağız. Ona beraber arkadaşlar videoları çekiyorduk. Arkadaş da ha yeni geldi. Şimdi gelecek, konuşacak sizle. Sizle arkadaşlar. Özlediyseniz yorumları arkadaşlar kapatmayı. Sonraki videolarda buraya, buraları arkadaşlar boyayacağız. O şekilde çekeceğiz böyle videolar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Arkadaş gelsin yakın yavaş yavaş.
Merhaba arkadaşlar, özlediniz mi beni?
Yapış.
Ben de sizi özledim.
Bak. Bak arkadaşlar bak.
İyi misiniz?
Bak arkadaşlar.
Kırmızı etek yapacağız. Granny oynayacağız. Ee, bak, Minecraft oynayacağız.
Başka?
Öyle videolar gelecek. Değişik videolar gelecek. Minecraft videosu da olacak.
Bunun ismi arkadaşlar Öykü Nur. Öykü Nur da ne geldi? Onu arkadaşlar videonu, videoları isterseniz.
Sonra da iki milyar oynayacağız.
Evet evet arkadaşlar. Ona benzer arkadaşlar videolar açacağız. Kanalımıza abone olmayı
Amca saat niye açmıyor? Açsana.
göremiyorum. Güneşler dışarıda. O yüzden kaynakta olsan görürsün. Arkadaşlar o şekil. Ne yapayım boyadır? He? Böyle arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İkimiz böyle videolar gelecek. Şimdi arkadaşlar videomuza başlıyoruz. Ne söyleyeceğiz?
Sokakların şarkısını.
İlk bunu yapacağız. Şimdi gel. Bak bunu yapacağız. Yeşil.
Beyaz.
Şampiyon.
Ee, Trabzon.
Bu Bursaspor. <laughs> Bursaspor. Mavi.
Beyaz.
Mavi.
Ma kırmızı.
Kırmızı. Şampiyon.
Bu
Trabzonspor.
Trabzon.
Ee, Bursa Trabzon. Tertemiz şampiyon.
Şimdi
Ham Bursa Trabzon. Tertemiz şampiyon.
şampiyon.
Bursa Trabzon. Şimdi arkadaşlar şarkımızı açalım. Başlayalım bakayım. Gel bakayım. Geç. Yağmurla çenemiz Cennet tutuku aşk. Öyle boğdum yüreğine. La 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 la. Sen kanka, sensin hayat kanka, sensin, sensin, kötüsün, sensin, sensin, oh, sen, sen, sensin, hep sen. Böyle de arkadaşlar, bunun arkadaşlar videolar için kırmızı etek videolara, videolar arkadaşlar gelir. Kanalımıza da abone olmayı unutmayalım.
Amca bak buradan kanıyor.
Kanalımıza da abone olmayı, like etmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşmek üzere. Öptük. Kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. İki milyar olacağız arkadaşlar. Takipte kalalım. Bay bay. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. İki varsınız. Bursa'dan Trabzon'a selamlar olsun.
Durdu.